Biriniz de açın şu telefonu ya. Gözde, otelden mi?
Hayır.
Ya çocuklara ulaşamıyorum sabahtan beri. Belki görmüşündür diye. Ne oldu? İyi misin sen?
Yok bir şey.
Ya ben seni şimdi böyle bırakamam. Tansiyonun falan düşmüştür. Gel ölçelim.
İstemiyorum. Uzanacağım.
Gözde. Her şeyin sonuna geldik. İş tamam.
Ne istiyorsun?
Cahit'i köşeye sıkıştırdık. Şş. Ateş onun evinde bir hard disk bulmuş. Onu ona verdik mi oteli satın alacak. Ve 5 milyonu hesabımıza yatıracak.
Hesabımız
Ya sevgilim yapma böyle.
Fuat benim sevgilim.
İyi peki. Ya bak, o şey şu anda otelde Faryalı'da. Onu bana getirdin mi zenginiz demektir. Tamam mı kızım? Hadi.
Zengin de olsak, fakir de olsak benim için hiçbir şey değişmiyor Evren. O yüzden umurumda değil.
Yahu bu sefer başka. Parayı aldık mı tamam.
Sen o parayı al. Buraya gel. Dizlerinin üstüne çök, bana evlenme teklif et. İşte o zaman her şey tamam olacak. O kadar korkuyorsun ki Evren. Yazık sana. Gözlerinden belli yapamayacağın. Sana yardım etmeyeceğim. Şimdi çık git buradan. Yatacağım.
Ateş! Oğlum neredesin ya? Öldüm meraktan. Alo. Sesin kesik kesik geliyor. Çekmiyor mu? Alo. Alo. Kim? Hangi arkadaşlar? Alo. Ateş akşam eve gel, canımı sıkma benim. Alo.
Ya ne var? Ne var, ne var? Niye geldin yine?
Ay. Kusura bakma Yıldız ya.
Kim sandın ki bu kadar?
Boş ver.
Nasıl oldun diye merak ettim.
Bilmiyorum ki ya. İyiyim, iyiyim yani.
Yüzün öyle görünmüyor ama.
Toplarım ya.
Ya bak bu böyle olmaz. Sen benim her derdimde yanımdasın. Ben de seni böyle bırakamam. Hadi gel. Anlatır ferahlarsın biraz. Hı?
Yok.
Hadi.
Yok Yıldız, çıkamam baksana gözlerimin haline. Nasıl çıkayım böyle?
İtiraz istemiyorum.
Tamam. O zaman bekle de ben bir üstümü değiştireyim.
Tamam hadi bekliyorum. Gönenç mi?
Ne?
Hadi ama Gözde. Çektiğinin aşk acısı olduğu o kadar belli ki.
Nereden belli?
Evde 2 tane çocuk var. 5 yıldır ergenlikteler. Aşk acısının bütün versiyonlarını ezberlemiş vaziyetteyim.
Hı. Sen hiç çekmedin mi?
Çok eskiden.
Faryalı mı?
Evde iki çocuk var dedim ya. Onlar da böyle asıl meseleyi konuşmamak için gelmişten geçmişten mevzu açarlar.
Çok mu anlaşıldı?
Hadi ama Gözde. Bak burada kız kıza konuşuyoruz. Kim senin kalbini bu kadar kırdı? Hı?
Bu söyleyeceklerim aramızda kalsın.
Eyvah. Bunu söyleme gereği hissettiysen durum fena galiba. Hı?
Adam evli.
Ne?
Aşkından öldüğüm adam evli.
Of Gözde ya. Ne zamandır?
5 yıl olacak.
Olacak mı? Yani siz şimdi beraber misiniz? Ben kendi kendine seviyorsun sandım. Peki adam boşanmıyor mu?
Boşanamıyor.
Niye?
Çocukları var diye işte.
Küçük mü çocukları?
Ya. Üniversite çağında.
O zaman adam karısını da seviyor.
Niye ki?
Allah aşkına üniversite çağına gelmiş çocuklar için evlilik mi sürdürülür Gözde?
Hayır canım. Karısını falan sevmiyor.
Ah be Gözdeciğim. Bu erkekler bizim gibi değil. Hepsi hala oğlan çocuğu gibi. Birini severler, öbürüyle oynarlar. Bıraktıklarını yeniden sevmek isterler. Dedim ya onlar her şeyi ister çocuk gibi.
Ben sevdiği miyim, oynadığı mıyım acaba?
Sevmedikleriyle oynamazlar genelde.
Yıldız.
Ben de sana bir şey soracağım ama kızmayacaksın. Ya bütün bunları çocuklarından öğrenmiş olman mümkün değil. Evren sana zor bir evlilik mi yaşattı?
Yani bir şey yaptıysa da ben bilmedim.
Peki ya öğrenseydin?
Seninkinin karısıyla empati kurma Gözde. Benden sana tavsiye. Bunu bana onun için soruyorsun.
Ben seni sordum.
Yıllar önce ne yaptıysam aynısını yapardım herhalde.
Faryalı aldattı mı seni?
Ben de sana bir şey soracağım. Cevap vermek zorunda değilsin, anlarım. Kim bu adam?
Söylemek için deliriyorum. Ve bir gün eğer bunu söylemeye karar verirsem ilk kişi sen olacaksın. Emin olabilirsin.